Muhtarım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Değerli izleyicilerimiz, şu anda gördüğünüz gibi sobadan çay içeceğiz. Yani sobanın üzerinde ısınan demlikten çay içeceğiz. Ama burası Geyras Tokat merkez. Neden sobadan ısınıyorlar? Baktığınız takdirde kalorifer petekleri hazır burada. Her yer hazır. Maalesef Tokat merkez Geyras'ımızda muhtarımıza şimdi soracağız. Doğalgaz gelmedi ve doğalgaz istekleri var sık sık. Benim paylaştığım her şeye muhtarım, daha doğrusu kamuoyunda milletvekilleri dahil doğalgaz istiyoruz diye yüksek sesle bağırıyorlar. Bizler de Geyras'a neden doğalgaz gelmiyor diye soruyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz Hüseyin Bey. Tokat merkezde 41 mahallemize doğalgaz geldi. 42. mahalle Geyras mahallesine ne hikmetse doğalgaz gelmiyor. Doğalgaz firmasının türlü türlü bahaneleri var. Önce karayollarını bahane ettiler. Karayolları müsaade etmiyor diye. Karayolları Bölge Müdürlüğü'nü aradım. Aynen bana söyledikleri şu. Biz halka hizmet için varız muhtarım. Biz müsaade etmiyoruz diye öyle bir şey yok dediler. Ve bunu doğalgaz firmasının yetkililerine ilettiğimde bu sefer imar yok mahallede dediler. Ya imar yok, tamam, imar üç katlı imarımız var. Yollarımız geniş bugün. Yani bir Erenler'den kale ardı, kale önü, aşağıda Ali Mezarlığı'nın yanlarındaki o mahallelerin hepsine doğalgaz verildi. Yani buralardan da kötü bir durumda değil. Mahallemiz sokakları çok geniş ve müsait yani. Ne hikmetse ipe un seriliyor.
Anladığım kadarıyla
İpe un seriyor.
Tamdaş muhtarım Geyras Mahallesi'ne doğalgaz getirmeyi kendine göre ekonomik bulmuyor.
Bulmuyor, evet.
Ekonomik bulmadığından dolayı da sizi mağdur ediyor.
Çeşitli bahaneler üretiyor. Yani ben yatırdığım yatırımı kısa sürede geri dönüşümü olmayacak diye bunu direkt açık sözlülükle söylemiyor. Valime falan verdiği şeyde orada imar yok. Orada karayolları müsaade etmiyor. Hep türlü bahaneler, başka bir şey yok.
Karşıyaka nasıl bir mahalle ise, Topçam bir mahalle ise Geyras da Tokat'ımızın bir mahallesi. Siz de, evet, siz de doğalgazı kullanmayı hak ediyorsunuz.
Ve eski.
Burada yaşayan vatandaşlarımız da size tepkileri normal.
Tokat'ın en eski mahallesiyiz biz.
Tabii.
Daha dünkü mahalleler doğalgaza kavuştu, biz hala kavuşamadık.
Evet. Her ne kadar sobanın üzerinde çay içmek güzel olsa da ısınmaktır, diğer ihtiyaçlardır. Artık medeniyetin getirdiği doğalgazı Geyras'ımızda istiyoruz diyelim.
Evet.
Muhtarım kısa sürede inşallah kavuşursunuz doğalgaza.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim Hüseyin Bey.